Merhaba, bugün senin de bizimle paylaştığın kaynaklara şöyle bir yakından bakacağız. Astroloji bir bilim mi, safsata mı? Başlığı altında toplanan bazı metinler var elimizde.
Evet.
Ve hepimizin aklında dönüp duran o soru. Burçlar, astroloji. Yani bunların bilimsel bir tarafı var mı gerçekten, yoksa tamamen bir e, yanılsama mı?
Çok yaygın bir soru bu.
Kesinlikle. Günlük yorumlar, kişilik analizleri derken astroloji hayatımıza bayağı bir girmiş durumda. Şimdi bu kaynaklara bir bakalım. Astrolojinin bilimsel geçerliliği neymiş? Bir de neden bu kadar popüler onu anlamaya çalışalım. Hadi başlayalım.
Olur. Önce istersen şu temel kavramları bir netleştirelim. Burç dediğimiz şey aslında güneşin gökyüzünde yıl boyunca gezdiği düşünülen bir yol var ya, zodyak kuşağı.
Evet, zodyak.
Oradaki on iki takım yıldızına denk geliyor. İşte doğum anında güneş neredeyse o senin burcun oluyor. Sonra bunları ateş, toprak, hava, su gibi gruplara ayırıp her birine de belli kişilik özellikleri yüklüyorlar.
Anladım. Peki astroloji?
Astroloji de hani kelime anlamı yıldız bilgisi gibi gök cisimlerinin konumlarının insan hayatı, olaylar üzerinde bir etkisi olduğunu varsayan ve bunları yorumlayan eski bir kehanet pratiği aslında.
Eski dedin, ne kadar eski?
Kökleri bayağı eski, Mezopotamya'ya kadar gidiyor ama sonra özellikle aydınlanma çağıyla birlikte bilimsel yöntemler gelişince astronomiden tamamen koptu.
Ayrıştı yani.
Aynen, ayrıştı ve bilim dünyası tarafından daha çok sözde bilim olarak görülmeye başlandı.
Peki bu ayrım noktası tam olarak nerede? Yani astroloji ile astroloji arasındaki o net çizgi nedir? Galiba iş yönteme ve kanıta dayanıyor, değil mi?
Kesinlikle öyle. Temel fark orada.
Astronomi dediğimizde bildiğimiz bilim yani. Evreni gözlemliyor, deney yapıyor, matematik kullanıyor.
Evet, test edilebilir, tekrarlanabilir sonuçlar üretiyor. Üniversitelerde bölümleri var. TÜBİTAK Uzay gibi yerlerde çalışılıyor. Bildiğimiz doğa bilimi.
Ama astroloji öyle değil diyorsun.
Değil, çünkü bilimsel yöntemin o temel şartlarını sağlamıyor. Belki de en önemlisi, hani bilim felsefecisi Karl Popper söyler ya, yanlışlanabilirlik ilkesi.
Hı hı.
Yani bir iddianın bilimsel olması için prensipte ne olursa yanlışlanabileceğini söyleyebilmesi lazım. Astroloji iddiaları ise genelde o kadar muğlak, o kadar yoruma açık ki.
Şey gibi mi? Bugün bazı zorluklarla karşılaşabilirsiniz ama sonunda her şey yoluna girecek gibi mi?
Aynen öyle. Yani ne olursa yanlışlanmış olacak. Belli değil. Ya da çok net bir kehanette bulunup tutmayınca bile teoriyi değiştirmiyorlar, yorumu değiştiriyorlar. Şu etki de vardı da ondan olmadı gibi.
Deneyler de yapılmış. Mesela bin dokuz yüz seksen beşte Nature dergisinde çıkan bir çalışma var, Sean Carlson'ın.
Çok da bilinen bir deneydir.
Evet, o meşhur çift kör deneyi.
Ha, çift kör. Yani ne astrologlar biliyor hangi harita kime ait, ne de katılımcılar. Ön yargı olmasın diye.
Aynen.
Sonuç ne çıkmış peki?
Sonuç, astrologların o doğum haritalarıyla kişilik profillerini eşleştirme başarısı tamamen şans düzeyinde, yazı turu atmaktan farksız yani.
Vay canına.
Benzer bir durum Dean ve Cullen'ın yaptığı bir meta analizde de görülmüş. iki binden fazla zaman ikizini incelemişler.
Zaman ikizi, yani aynı anda aynı yerde doğanlar mı?
Neredeyse evet, çok yakın zamanlarda aynı yerde doğan insanlar, astrolojinin dediği gibi benzer kişilikleri, benzer hayat yolları olması lazım, değil mi?
Mantıken evet.
Üstelik astrolojinin iddia ettiği etkinin, yani gezegenlerin bizim karakterimizi falan etkilemesinin bildiğimiz fizik kurallarıyla açıklanabilir bir mekanizması da yok.
Nasıl yani?
Şöyle düşün, doğum anında Mars'ın senin üzerindeki kütle çekim etkisi, odadaki doktorun veya ebenin etkisinden kat kat daha az.
Ciddi misin, bu kadar mı az?
Evet, bu kadar az. Bir de farklı astrologların aynı haritaya bakıp bambaşka şeyler söylemesi var tabii. Tutarlılık sorunu da cabası.
Anlıyorum. Peki büyük bilim kurumları ne diyor bu işe? Kaynaklarda NASA, TÜBİTAK falan geçiyordu.
Onların tavrı çok net. NASA mesela web sitesinde açıkça astroloji bilim değildir diyor. A A S gibi, hani Amerikan Bilimi Geliştirme Birliği, büyük kuruluşlar da astrolojiyi sözde bilimin mükemmel bir örneği olarak tanımlıyor. Çünkü defalarca test edilmiş ve başarısız olmuş.
Türkçeden TÜBİTAK da benzer görüşte o zaman.
Evet, TÜBİTAK da astronomi ile astrolojinin tamamen farklı şeyler olduğunu, hatta taban tabana zıt olduğunu, astroloji diye bir akademik alan olmadığını belirtiyor. Yani bilimsel kanıtlar ve kurumlar açısından durum bu kadar net aslında.
Bilim dünyası bu kadar net konuşurken astrolojinin hala bu kadar popüler olması, yani milyonlarca insanın inanması, bu gerçekten ilginç bir durum değil mi? İnsanlar neden hala bakıyor o burç yorumlarına, yıldız haritalarına? Kaynaklar bu popülerliğin nedenlerine nasıl yaklaşıyor? Sanırım işin psikolojik bir tarafı var.
Tam olarak öyle. Cevap büyük ölçüde psikolojide yatıyor gibi duruyor. Mesela şey var, Barnum etkisi.
Barnum etkisi.
Evet, hani şu genel geçer ifadeler vardır ya, bazen dışa dönük olsanız da içe kapanık anlarınız oluyor gibi. İşte bu tür aslında herkese uyabilecek kadar genel ifadeleri, "Aa evet bu tam ben" diye kişisel ve doğru kabul etme eğilimimiz. Astroloji yorumları da genelde böyle ifadelerle dolu.
Anladım. Çok genel ama bize özelmiş gibi geliyor.
Aynen.
Bir de doğrulama önyargısı dediğimiz şey var. Yani kendi inançlarımızı destekleyen şeyleri fark edip, onlara odaklanıp uymayanları görmezden gelme eğilimi.
Hani bak gördün mü tam dediği gibi oldu derken aslında tutmayan on tane şeyi unutuyoruz.
Kesinlikle bu ikisi çok güçlü psikolojik etkiler. Bunların yanına şeyi de ekle, belirsizlikle başa çıkma ihtiyacı, bir tür kontrol hissi arayışı, kendini anlama çabası, bir gruba ait hissetme, aynı burçtan olanlar gibi, hayatın karmaşıklığına bir açıklama getirme isteği.
Ve tabii popüler kültürün etkisi de var. Dergiler, gazeteler, internet.
Tabii ki popüler kültürün sürekli bunu pompalaması da önemli bir faktör. Yani olay bilimsel temelden çok bizim insani ihtiyaçlarımıza, psikolojik zaaflarımıza dokunuyor.
Anlaşıldı. O zaman şöyle bir özetleyelim. Elimizdeki kaynaklara baktığımızda astrolojinin bilimsel testlerden geçemediği, iddialarını kanıtlayamadığı, bilinen bir mekanizması olmadığı ve bu yüzden bilim dünyasında bir sözde bilim olarak görüldüğü sonucu çıkıyor.
Evet, aynen öyle.
Popülerliği ise daha çok bizim psikolojik ihtiyaçlarımızla, düşünme biçimlerimizle, belirsizlikle baş etme arzumuzla ilgili görünüyor. Astronomi ise tamamen farklı bir şey. O, kanıta dayalı, evreni anlamaya çalışan bir bilim dalı.
Kesinlikle kanıtlar ve bilimsel yöntem astrolojinin iddialarını doğrulamıyor. Bu noktada da eleştirel düşünmek, yani bilgiyi sorgulamak, kanıtlara bakmak gerçekten çok önemli hale geliyor.
Peki bütün bunları konuştuktan sonra dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri bir soru bırakalım mı o zaman? Astroloji bilimsel olarak temelsiz olsa bile bazı insanlar için belki de hayatlarındaki o belirsizliklerle başa çıkmalarına yardımcı oluyor olabilir mi? Ya da kendilerini bir hikayenin, bir anlatının içinde konumlandırmalarını sağlıyor olabilir mi? Veya sadece bir sohbet başlatıcı olarak bile işe yarıyor olabilir. Eğer böyle bir işlevi varsa, bu işlevin bireysel ya da toplumsal olarak ne gibi bir değeri ya da belki de ne gibi riskleri olabilir? Bu da konunun başka bir boyutu sanırım, üzerine biraz düşünmeye değer.